Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Brawl Stars çekeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar ben Brawl Stars oynamayı çok seviyorum. Özellikle bir de kasmazsa on numara beş yıldız.
Time to go to work.
Annemlerin kusuruna bakmayın, akşam çekiyorum videoyu. Kardeşimi oyalamaya çalışıyorlar. Ay senin ben bu kardeşime diye bir şey yaparız.
Why are you
Neyse boş verin onu. Arkadaşlar aboneliğim on üç abonelik olmuş. Ee, çok mutluyum. Çok güzel bir şey yani. on üç abone bile şu an ilk güne göre bayağı güzel bence. Ay. Brawl Stars oynamak isterseniz beni ekleyebilirsiniz. Oynayanlar beni eklersin. Yes ve birinci olduk. Tık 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 tık. Arkadaşlar Jacky bu haritaların yani şeyi. Bu haritalarda çok iyi Jacky. Hmm.
I'll fix this situation.
Hmm, kaç kupa olana kadar oynasın? İyi alacağım önce. Arkadaşlar inşallah oyun şey bunun yüzünden telif yemez de yemem de ne olacak, telifini istiyor. Bay bay Rico. Arkadaşlar mesela ben şöyle yapmayı düşünüyorum şimdi. İyice kanalım büyüyünce, yani daha bir kanal olunca yani daha güzel içerikler yollamayı düşünüyorum bilgisayardan falan. Şimdilik sadece telefondan çekiyorum. Daha güzel içerikler yapacağım yani ben. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu arada altıncı olduk, neyse.
I'll fix this situation.
Arkadaşlar şimdi şeyle gir. Şeyle girmek istiyorum. Yok sekiz bit çok. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. I D'im burada. Yazıyor I D. Şu an kimse yok mu be? Neyse. Arkadaşlar Jack ile devam edelim hadi. Jack'i on beş rütbe yapalım mı be? Yapalım hadi.
Time to go to work.
on beş rütbe yapacağım Jack'i. sekiz bit git. Çok vurdu. <laughs> Bir de klasik sekiz bit var. Hani şey yaparlar ya. Senin taşın olmaz alamazsın. Onların olur şöyle dersin. Ya bunun, bunun kostümü çok kötü ya, neden aldı dersin ama almak istersin onu. Öyle değil mi? Aynı o mesele değil mi <laughs> şimdi? Almak istersin ama alamazsın. Ve dalga geçersin onu alan adamla. Yani boşu boşuna adam, adamın günahını almış olursun. Oha, altılık bu. Neyse bak. Tekrar oynaya basıyoruz. Arkadaşlar hepinize Brawl Stars'ı cidden öneririm. Kupa kasmak kolay da zor da. Arkadaşlar e, kaç? beş rütbeye veya on rütbeye kadar e, şey oluyor. Botlarla savaşıyorsunuz. Hani gerçek adamlar olmuyor. Bundan kolayca kupa kasılabiliyor. Ama siz dersiniz, yani ben yüklemem, ben oynamam derseniz biz ona, ben ona karışmam. Açıkçası. Ve tavsiyem yani. Çünkü çok güzel oyun. Oynamayanlar varsa bence yüklesin. Bak ben oyunu bir ara bırakmıştım. Sonra geri başladım. Mesela beş bin kupada mı ne bırakmıştım ben oyunu. Baştan başladım sonra. Ya ge- Ana internet kastı. Arkadaşlar bu gay başıma bela benim. Neyse. Allah'ın izniyle. İnternet kasma.
İnternetimiz iyi aslında. Değil burada. Ha. Evet, değil oradaymış. beş kişi kaldı. Hadi üçe indirelim be. üç oldu zaten. bire indi. Aynen hadi siz de o do, do, on, on, dokuzluk Daryl ve benim ultim yok. Daryl öleceğim zaten ben. dört bin dört yüz canı kaldı. sekiz kupa aldık. Çok sekiz oldu. Olmaya başlıyorum. dört kupa sonra on beş kupa oluyor.
Out of my way, jabroni!
Üçüncü olursam okeydir. Arkadaşlar ben bu son yerleri böyle şey saklanarak oynamayı tercih ediyorum. Çünkü daha zor adamlar geliyor karşınıza. Leon vardı burada, hayır. Carl seni yerim. Seni yerim ben Carl. Arkadaşlar bazen böyle adamlar sizi deli ediyor var ya, onları öldüresiniz gelmiyor mu? Benim açıkçası geliyor. Yeni internet gitti. Arkadaşlar internet gittiği için saklanacağım.
That's what you get.
Neyse. Buraya dalıyorum. Bir yüklü. Cesur adam. Ha dört kişi. Bir kişi daha ölürüm ya. Leon gitsin, Leon gitsin, Leon gider. Leon ölsün. Leon ölsün. Üçünü de öldürebilirim. Altı yüküm oldu. Fakat internetim çekmiyordu. Çok sinirlenmiştim. Emzücük vardı burada. Ve Emzücü'yü almıştım. on kupayı da kazanmıştım. Şivem değişti. on beş rütbe oldu. Arkadaşlar Jacky bana bir de dün çıktı. Bundan sonra Jacky ile kasıyorum ben full. on beş rütbe oldu. Üçüncü seviyede on beş rütbe oldu Jacky. Çok saçma değil mi?
Şöyle yirmi dört düşman yok etme kısmı vardı. altı bin yüz yapalım. Yok, o kadar olmaz. Arkadaşlar bu maçtan sonra gitmem gerekiyor. Burası çok eğlenceli ya. Ha, orada bir var, o gitti zaten büyük ihtimalle. Evet. Arkadaşlar ya B'ler de çok tehlikeli. Zayıf gibi görüyoruz. Tek atış hakları var. Ama arkadaşlar ikinci vuruşları üç bin can götürüyor. Ben biliyorum yani. Bende de B var çünkü. Yani herkeste B olabilir de çoğu insanda olduğuna göre B'den B çıkarırsak, B'ye göre B eklersek, B'ye de B eklemezsek, B'den de bir çıkarsa B eşittir B eşittir dört eşittir B beş eşittir beş. Ne diyorum ben ya? Ama arkadaşlar B yani genel bakış anlamında çok güçlü bir karakter. Onu anlatmaya çalışıyorum. Anam Primo. Korktum. Korktum. Oh. Öleydim. Oh, oh, oh. İnternet çek. İnternet çek. İnternet çek yoksa ölürüm ben. İnternet çek. Çekmezsen kupa alayım. Bir alın bir. Alırsın bir adamsın. Ben korkuyorum, yavaşlatması var. Beş. Allah vuramadık. Anam. Yerimi belli ettim. El Primo yürü. Çok az canım kaldı. Ana bir İyi kazandı zaten. Evet, kazandı oldu. Evet. Neyse. İki olduk. Nasıl yaptık?
Time to go to work.
Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.